Yetişemeyeceğiz ki falan. Aa yok, yetişirmişiz lan. Oğlum bak buradan çok başka gözüküyor. Haritadan çok başka gözüküyor ha. Tamam. Burada değil mi oğlum farm? Sol tarafı ben aldım.
Tamam. Bir tık aşağı değil mi sol dediğin yer?
Evet evet sol yani direkt bir tık aşağısı.
Tamam.
Neyse. <clears throat> Bugün ya şimdi voltaj dengeleyicileri biliyorsun.
Aha.
Voltajın düşük gelirse yükseltiyor. Yüksek gelirse bak gene
Adam var.
Engaging the enemies.
Tamam.
Reloading.
versene oğlum şunu Allah.
Birini aldım. Biri daha var galiba. O birine sıkıyordu ama. Ben burada bir kişiyi aldım.
Benim burada biri vardı, ben Dur dur burada biri var dur.
Haberin olsun kanka.
Nasıl adam öldü bu böyle, öyle mi olur ya? Ha. Ha. Tamam ver U L'yi ver. Susturucu var mı? Var. Yok lan susturucu. Nerede oğlum? Q. Kanka kusura bakma. Çok şey geliyor olabilir.
Engaging the enemies.
Biri var kanka. Önemli değil kardeşim.
Ses çok geliyor olabilir sana.
Aha adam ne biçim kaçıyor lan?
Kanka onlar şey işte. Bot.
Enemy down.
Tamam vurdum.
Chip terminal is almost ready.
Diyorum yani.
Arkanda biri olabilir. Sen gel, ben seni koruyacağım mora gittiğimizde.
Tamam. Sen bıçakla koşuyorsun değil mi?
Aha.
The airdrop is coming.
Ben öyle koşmuyorum hacı ya. Ne olur ne olmaz. Aha benim yaratığım bitti. Al oradan abi onu.
Skill chip ready for upgrade.
Evet.
Ben bir tane aldım, sen al. Ben senin geldiğin yöne bakıyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Tamam. Aldım abi. Gel safe'e gidelim abi, hiç uğraşma.
Tamam ama gözümüz bir yandan orada olsun çünkü orada adam bıraktık.
Airdrop has been delivered.
Safe'e girelim. Ben bir eve gireyim. Gel şu kiliseye girelim gel. Kesin safe'tir zaten.
Engaging the enemies. Reloading.
Duvarın arkasından öldürürüm seni işte öyle.
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in one minute.
Enemy down.
Atmamış.
Tank has been delivered.
Attı. Köprünün üstüne mi attı lan onu? Evet.
Bir sesler duyuyorum ben garip garip.
Çok aşağıdan gidiyorsun. Hem soldan hem sağdan atışlar var.
Tamam. Ee,
Yaratık salındı.
tamam aga.
Görebiliyor musun tankı?
Tankı göremiyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Şurada bir çatışma var.
Enemy spotted.
Sis atıldı. Bak adam var dışarıda.
Engaging the enemies.
Adam buldu geride.
Engaging the enemy.
Bir tane daha var kayada sağda.
Reloading.
Bu önümdeki kaya mı?
Evet evet.
The airdrop is coming.
Tamam o düştü.
Öldü öldü, düşmedi.
Tamam çok güzel. Arkamızda çatışma var. Evet burada da biri var. Sola sola kaçıyor. Önümdeki evden geçecek bak şimdi sola doğru. Geçti.
Tamam.
Airdrop has been delivered.
Tamam çok güzel. Arkaya bir daha bakıyorum ben. Tamam kimse yok.
Ben bunlardaki beş elli altıyı çekiyorum.
Böyle çok çek abi. Böyle çok açıktayız, haberin olsun. Bir eve giriyorum.
Tamam gir sen gir. Sen beni bırak gir bir eve. Ee, bunlarda sniper var, almak ister misin?
Kanka sniper'lık pozisyon geçtik ya.
Tamam okey.
Ya bende zaten sniper var ya. Kafa gitti benim.
Tamam tamam sıkıntı yok. Vurduğumuz muhtemelen de zaten bottu.
Şu bizim önümüzdeki evde biri ya da birileri var.
The revived flight will arrive in one minute.
Sanatoryum doludur ya.
Çatıya çıkalım mı?
Sanatoryum mu? Çok zor ama gerek de yok.
Hayır, hayır, bur burada burada bak gel. İp var.
Ha, çık. Çık. Aha. Evet abi. Ben roketimi buldum.
Süpersin. Süpersin.
Aşağıda birileri var.
Chip terminal is almost ready.
Evet. Birini öldürdüm kanka.
Birini de ben öldürdüm.
Çok güzel.
Hala birileri var.
Var var, bu aşağıda bile olabilir.
The safe zone is collapsing.
İyi misin? Aa, gördüm adamı.
Ben görmüyorum kimseyi.
Engaging the enemies. Reloading.
Aşağıda ya.
İniyorum ben alt kata.
Enemy eliminated.
Düşürdüm.
Kaç kat altta?
Düşür. Senin bir altındaydı, düşürdüm. Tam senin altındaydı hem de. Kanka gaz geliyor.
The last revived flight will arrive in one minute.
Hızlı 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 koş. Yapacak bir şey yok. Burayı terk edeceğiz.
Oha adrenaline bak. Aşağı atlıyorum ben de.
Atla atla.
Down to the last five teams.
Burada M dört var, istiyorsan al.
Kanka çok uzaksın bana, dur geliyorum sana.
Durdum durdum gel.
Hatta bir tane de adrenalin basarak geliyorum. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ya şu çok açıkta olmamız bir...
Yaratık. Yaratık salındı.
Adam var. Çıktı.
Tamam. Evde mi?
Çıktı galiba, bir dakika. Aynen aynen çıktı.
Tam push.
Sağa sağa gidiyor bak. Çalıların arasında şu an.
Ben görmüyorum abi şu anda. Aşağıda mı?
Şu an benim de görüşümde değil, bir saniye.
Hem...
Ben yaratığı saldım. Yaratık görür.
Aa burada.
Aha.
Çok güzel, birini öldürdüm.
Birini de ben öldürdüm, bir Japon'u.
Çok, çok iyi abi, çok iyi.
Abi aşağıda drop vardı.
Evet evet. Bu şeylerde dikkat et, sis atmış oraya.
Öf. Bu benim roketle aynı mı? Aynı. Çok açıktayız. Gel abi, hiç zorlamıyorum, direkt safe'e. Nereden yedim? Karşıdan mermi yedim.
Tamam, durma yerinde sniper.
Burada. Var ya, çok güzel düşürdük onu Burak ya.
Reloading.
Çok güzel.
Herif neye uğradığını şaşırdı. Adrenalin basıyorum, beni bir savun.
Tamam.
Chip terminal is almost ready.
Sis atıldı buraya.
Sis atma. Oç.
Aga şu karşımızdaki evlerden birinde şey yapalım ya. Hem safe'de oluruz.
Yürü. Rushladım abi. Helikopter var. Direkt gel alalım.
Aa tank var.
The safe zone is collapsing.
Nerede?
Gel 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 gel. Alınmamış. Abi haritada öyle gösteriyor, bilmiyorum.
Evet, şimdi ben de gördüm. Kanka arkanda taşın orada iki kişi var.
Abi tanka koşuyor.
Kanka, sol aldı. Hedefim de şu anda menzilimde değil. Atış yapamıyorum. Saklan Burak. Orada bir kişi daha var.
Saklanma. Ora nere? Ha, tankın ora mı?
Hayır hayır bak. Tanka gitmeye çalışıyor Burak. Onu vurman lazım.
Beni düşürdü.
Tankı vurdum.
Çok iyi, beni düşürdü. Hemen senin yanındayım. Solundayım.
İndiler tanktan.
Abi zaten onlar kaldı bir tek. Geliyor. Bırak bırak beni, bırak, geldi. Sağa.
Geldi senin sağlı sollu.
Chip terminal is almost ready.
Çok güzel. Öbürü nerede? Solda bak, solda. Ben bakıyorum ona. Hala orada.
Only two teams left, getting close to victory.
Orada beni vurdu. Çok iyi be.
Oğlum var ya.
Çok iyi lan.
<laughs>
The safe zone.